Oğlum size göstereceğim. Sizden gıcık kapmıştım. Hepinizin kafasını kıracağım. Kafasını. Okuldan kaçamayacaksınız.
Kanka.
Efendim bro.
Ya biliyorsun hani bizim okulumuzda vardı ya Tombik böyle Mahmut vardı ya. Delirmiş.
Nasıl delirmiş ya? Tombik Mahmut'tan nefret ediyorum zaten. Durmadan benim sütümü çalıp içip içip suratıma geğiriyor kanka.
Ve son zamanlarda bayağı şişman olmuştu kanka biliyorsun. Diyor ki okuldan kaçamazmışız.
Biliyorum ya.
Bizi çıkartmıyor okuldan.
Nasıl kaçamazmışız ya? Saçmalama kanka ya. Ayrıca Tombik Mahmut bizi durduramaz ki. O yürümek için yürütece ihtiyaç duyuyor. Hatırlamıyor musun? Babası ona hoverboard almıştı. Hoverboard'la yürüyordu.
Ha, biliyorum ya. <laughs> Tombik miydi? Tombul'du değil mi? Tombul. Tombul Mahmut.
Tombul Mahmut.
Ya o tam bir aldı zaten. Kalemi de burnuna sokuyordu. Hatırlasanız arkadaşlar.
Evet. Kaç kere burnu kanamıştı. <laughs>
Hıy.
Arkadaşlar bir yol bulup kaçmalıyız buradan ama.
Kanka bir şey diyeceğim. Nereden bulacağız o yolu ya? Aman.
Kanka şurada bir buton var.
Aa,
Kanka şuna biz yardım edin de şunu sökelim.
Dur bakayım.
Yardım.
Yok kanka sökülmez, öyle çakmışlar ki burayı.
Şöyle bir çek. Nasıl ya? Nereden çıkacağız kanka?
Bak ben burada bir buton gördüm. Bir de galiba bu buton var ya şurada havalandırma deliğini açıyor galiba.
Aa. Harbiden lan. Aa, bağlantı açın abi açın.
Basıyorum. Aa, yeşil yandı. Açıldı mı? Açılmış kanka.
Açıldı. Dikkatli gelin.
evet oraya çıkıp gitmeliyiz.
Hemen kaçarız biz buradan. Mahmut kim ya? <laughs> Deli Mahmut.
Mahmut'u gördüğüm yerde suratına şaplak atacağım kanka.
Gelin kanka gidelim. Havalandırma deliğinden kaçacağız. Hop. İşte bu. Kaçtık galiba.
Evet gayet güzel.
Aa, kanka.
Bu ne lan? Burada da bir düğme var kanka.
Burada uçurum var.
Bu yolun sonu uçurum diyorsun yani.
Aa, açıldı açıldı. Hemen atlayalım, çabuk olun.
Arkadaşlar dikkat edin, arkadan geri kapanıyor.
Aa, hala gittim galiba. <laughs>
Pratik biz geçtik sen kaldın.
Evet taşımadı kanka. Mekanizma taşımadı, geliyorum.
Kanka hızlı gelmelisin, arkandan kapanıyor.
Geldim.
Helal.
Vay Mahmut vay. Bir de düzenekler kurmuş buraya.
Dikkatli olun.
Kanka burayı nasıl kıracağız?
A, tek
Ah.
Tekme tekme atın.
Ah, kırıldı.
Heh. <gasps> Burada pratik.
Aha! Mahmut burada.
Oha.
Osuruyor kanka.
Mahmut! Bizi bırak da gidelim.
Oğlum söylemiştim size, bırakmayacağım sizi.
Osuruklu Mahmut yapma böyle.
Hayır kafama osurdu.
Buraya kaçın arkadaşlar. Mahmut rahat bırak bizi.
Pratik buraya gelin kanka, burada yer var.
Tamam geleceğim de. Allah buraya geldi.
Hop şuradan şöyle atlayayım. Ha. Ya Mahmut dur.
Osuruyor pratiğe.
Deli Mahmut. Geliyor arkamda kanka. Ah, geldim.
Çabuk gel.
Oh be, kırdım. <laughs> Kanka bu ne?
Oh.
Bu ne bu? Aha.
Aa, Hakan senin resmini çizmişler.
Güzel. Kübra bu bir noob. Bana nereden benziyor?
Hiç benziyor mu? Mahmut'a benziyor.
E sen...
Mahmut'un eski hali bu.
Aa doğru. Kafaya bak aynısı.
Evet.
Ben de anlamadım ki.
Kendi resmini yapmış. Tombul Mahmut.
Aman. Çok dikkatli geçin arkadaşlar. Tahtalar kırılabilir.
Evet, kırılıyor galiba. Hop geçtik. Oha. Kanka burada yanardağ var, volkan var.
Abi ne alaka, Mahmut yüzünden mi oldu? Ne oldu buraya? Volkan yukarı çıkmış.
Hemen kaçmalıyız.
Ay düştük.
Ne oldu? Aa!
Fazla ağırlıktan çöküyor kanka, yavaş yavaş gelin.
Tek tek gidelim. Taşımıyor. Allah. Hah, çıktı.
Çabuk pratik.
Geliyorum.
Heh.
Geldim kanka.
Hoş geldin abi.
Kübra geliyor musunuz? Çabuk olun.
Geliyoruz.
Birazdan burası çökecek.
Huhu.
Bekle.
Hop. Oh be.
Yes kaçtık.
Hemen şu kutuların üstünden.
Ah.
Galiba tünel burası. Çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Gel gel Pra.
He.
Çok güzel. Bu ne be?
Kanka. Baksana Mahmut burada.
Lan. Dur suratına osuracağım.
Oğlum kaçamazsınız, bir kırabilsem burayı.
Kanka çabuk gelin, çabuk gelin abi.
Kırmak üzere, kaçın.
Bu ne lan, uzaya mı çıkıyor burası?
Aha burayı da kıracağız. Hop. Hii. Kanka fırtına var burada.
Ha?
Aa gittiniz.
Aa!
Geliyorum. Aman Allah'ım. Oh. Bu ne be? Kanka gelebiliyor musunuz?
Geliyoruz abi.
Geliyoruz. Geldik.
Oh geldi. Kübra geldi. Hadi kanka gel gel gel.
Haydi haydi Hakan abi.
He.
Geldim geldim.
Süper.
Kaçtık kanka galiba.
Yo.
Aha. Hii. Bu ne?
Abi bak yine Mahmut kendini çizmiş, şu duvara asmış.
Bakayım.
Nerede?
Evet.
Ha.
Mahmut kendini çok seviyor galiba.
Yavaş yavaş gelin arkadaşlar. Acele etmeyin ya. Bir de şu daldan tek tek geçin.
Evet.
Kırarsınız ha.
Ha, taşımaz hepimizi. Tek tek geçelim arkadaşlar.
Güzel. Gel.
Ay ay.
Pratik kaydı ya.
Taşımadı.
Tüh.
Taşımadı pratiği.
Taşıdı, taşıdı.
Pratik geri gel.
Geliyorum kanka.
Aa, Kübra ne yapıyorsun? <laughs>
Ata biniyorum ya, çok güzel. Dık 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 dık.
Evet, oynuyorduk okulda, çok güzeldi. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Evet. <laughs>
Oo, ama birazdan gelecek Mahmut, kaçalım.
Hadi yürüyün.
Tombul Mahmut.
Bu ne lan? Geç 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 geç. Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Kırın kırın kırın, burayı da kırın. Ha. Oh, kaçıyoruz.
Hayda.
Nereden gideceğiz?
Aa, bir yere düştüm.
Oo!
Oo! Nereye düştük? Hii. Kanka.
Kanka hızlı koşmamız lazım. Mahmut'un sesini duyuyorum galiba.
Evet. Oo, Süpermen oldum. Derken.
<chuckles>
Mahmut tuzak kurdu. Geliyorum kankalar.
Gel Pıra gel.
Süpermenim ben. Geliyorum.
Süper kanka. Çok az kaldı bro. İşte bu.
Hoppa, işte bu.
Oley be, haydi gidelim.
Gidiyoruz. Mahmut'tan kurtulduk bence arkadaşlar.
Emin misin abi?
Bilmem. Eminim. Kapı niye açılmıyor?
Burası ne be?
Açıl kapı. He? Aha. Şimdi de kayacağız mı aşağı?
Hayır.
Allah! Ana, nereye düştüm?
Oy, çok kötü düştük ya.
Pratik iyi misin?
İyiyim iyiyim. Kafam kırılmadan. Ahmet kalk kalk. <laughs> Ahmet'e bak.
Ahmet poposunu kırmış.
Abi çakıldım.
Çakıldı yere galiba.
He abi.
Heh, çıktı. Ahmet çivi gibi çakıldın.
<chuckles> Evet abi ya, niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki, çok sert iniş yaptın galiba. Oo, bir de buradan geçersek.
Çok iyisiniz be arkadaşlar. Helal olsun. Yavaş yavaş gelin. Açıl usta.
Geliyoruz kanka.
Pratik nerede? Heh.
Buradayım. Açıl.
Kanka geç geç.
Oha! Şimdi de asit var.
A, Mahmut.
Tren sümüğü.
Bizi yakmayı planlıyor asitte.
Mahmut sümüğü bu arkadaşlar. Çok dikkat edin.
Olabilir. Mahmut'un sümüğü böyle asitli olabilir arkadaşlar.
Dora düştün mü aside? Bir şey oldu mu?
Abi yok, bir şey olmadı, üstüme osurdular.
He.
Osuruklu asit mi? Ne oldu sana orada?
Bu merdivenleri niye yarım yapmışlar kanka böyle?
Evet abi.
Kanka kırılmış, Mahmut'un ağırlığını taşıyamayan merdivenler
Ha.
Büyük ihtimalle.
bunlar.
Şişko Mahmut.
Koca göbeğiyle sekiyordu tavşan gibi, kırmış kanka oraları.
Hop. Oha, bir yer daha çıktı karşımıza kanka. Çıkışı bulamıyoruz.
Ha.
Heh. Ha, galiba buradan çıkıyoruz.
Nereden?
Gel gel, bu ventten de gideceğiz.
Gidelim ventten abi.
Büyük ihtimalle buradan çatıdan mı çıkarız acaba bilmiyorum da.
Hıı.
Hoppa! Ah. Hii. Ana, yine Mahmut'a düştük.
Burada.
Çok bağırmayın, çok bağırmayın. Görmüyor burada bizi.
Saklanın.
Baksanıza poposuna çabuk. Yeşil yeşil osuruyor.
Osuruk saçıyor. Abi exit'i görüyorum, çıkışı görüyorum abi.
Ben de görüyorum da.
Ben deneyeceğim şansımı.
Arkasını dönünce gidelim kanka. A, geliyor.
Oğlum buradan kaçamazsınız. Hepinizi <laughs> gazlayacağım.
Uha be. Kanka bir osurdu. <laughs> Boğuldum.
Çok kötü ya.
Kanka aman dikkat et pratik.
İğrenç.
Fena osuruyor.
Doğal kanka, o kadar şişko olursa. <laughs> Kaçalım kanka, kaçalım. Mahmut geliyor. <laughs> Kaçtık galiba. Dur bakayım. Ha, buraya gelemiyor. Gel kanka gel.
Kanka bunun poposu yarılmış. Bu nasıl bir popo?
Oha, nasıl osuruyor şuna bak ya.
Vallahi ya. Yemyeşil bir de. Iy.
Osuruklu Mahmut. Oh, kaçtık. <laughs> Kanka okuldan kaçtık sonunda.
Kanka ya osuruklu Mahmut'a rağmen her yeri geçebildiğimize çok mutluyum.
Ben de. Oh be. Oh, havuz var. <laughs>
Havuz partisi mi?
Yüzerek gideriz artık.
Oh.
Oh mis mis.
Çok güzel geldi.
Oh.
Ferah ferah böyle.
Evet.
Oh güzel geldi ya.
Bu yorgunluğumuza değdi.
Değil mi?
Son duşumuzu da aldık diyorum.
Hadi gidelim diyorum.
Buradan nereye çıkıyoruz? Bir kuleye çıkıyoruz ama. Herhalde ondan sonra evimize gidiyoruz kanka.
Hmm. Aa bu ne lan?
Oha! Ne yapmış?
Aa. Kanka abi ben dedim bize böyle davranırsan Allah seni taş eder dedim. Bak taş olmuş gördün mü?
Evet. <laughs> Bence heykelini yapmış kanka. O kadar kendini çok seviyor ki.
Kanka bence taşa dönüşmüş ya. Bu surata baksana. Şebek gibi suratı var.
Tombul Mahmut. Senden kaçtık sonunda. <laughs>
Aa sümüğü var lan.
Bakayım.
Evet.
Iy, bir tane heyk bak sümüğü varken donmuş. Gördün mü? Deliğe bak şöyle aşağıdan.
Evet evet.
Iy.
Gazla çıkarıyor mu? Gazına da bakalım mı? <laughs> Arkadaşlar Roblox'ta eğlenceli bir obideydik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.